Merhaba sevgili arkadaşlar. 10. sınıf ve TYT hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, kimyasal hesaplamalar konusunun 8. dersindeyiz. Stokiyometrik hesaplamalar. Arkadaşlar, tepkime katsayıları tepkimede tükenen ve oluşan madde miktarları arasındaki sayısal ilişkiyi verir ki bu niceliksel ilişkiye biz ne diyeceğiz? Tepkime stokiyometrisi adını vereceğiz. Arkadaşlar, kimyasal tepkimelerimizde tepkime okunun sol tarafına ne diyeceğiz? Girenler ya da reaktifler veya harcananlar diyeceğiz. Tepkime okunun sağ tarafına ise ürünler, reaktanlar ya da oluşanlar diyeceğiz. Sevgili arkadaşlarım, eğer ısı ya da enerji tepkime okumuzun sol tarafına yazılmışsa ısı alan yani endotermik tepkime. Isı ya da enerji tepkime okunun sağına yazılırsa ısı veren yani egzotermik tepkime olacak. Arkadaşlar H2 verelim. H2 nedir? Bir moleküldür, moleküler element. Burada hidrojenimiz nedir? Atom türü. 2 ise atom sayısını verir. Geldik arkadaşlarım kimyasal tepkimelerde kimyasal tepkime mol ilişkisine. Bir kimyasal tepkimede tepkimedeki maddelerin katsayısı mol sayısı oranlarını verir. Kimyasal tepkimelerde maddenin önüne yazılan sayı maddenin mol sayısını verir. Sorular çözülürken kimyasal tepkimelerde maddenin önündeki sayılar maddenin mol sayısı alınarak işlemler buna göre yapılır. O2'yi alalım. O2'miz nedir? Moleküler bir elementtir. Önünde kaç var? 5. Bu 5 nedir? 5 molekül sayısıdır. O2'den sonra parantez içerisine G yazmışız. Bu nesini verir? Fiziksel halini verir. Ya da Al2S3 önündeki katsayı kaç? 5. Bu bileşiğin katsayısı ya da molünü verir. Al2S3'ümüz nedir? Bileşik. Al2S3'ten sonraki K harfiyle gösterilen şey de fiziksel halini verir. Arkadaşlar bunu biraz somutlaştıralım. Örneğin 2N2, 5O2 ve ne demişiz? Tepkime oku 2NO2 demişiz. Burada arkadaşlar tepkime okunun sol tarafı girenlerdi, yani harcananlar.
Sağ tarafı ise arkadaşlar ürünler ya da oluşanlar idi. Girenlerde N2 ve O2 molekülleri var. N2'nin önündeki sayı kaç? 2. 2 mol N2 harcanmış dersek O2'nin önündeki sayı kaç? 5. O zaman 2 mol N2 ve 5 mol O2 harcanırken N2O5'in önündeki katsayı 2 olduğu için 2 mol de N2O5 oluşur deriz. Sevgili canlar, sorularda maddelerden birinin tepkimedeki mol sayısı eğer bir katsayı ile çarpılırsa diğer maddelerin katsayıları da aynı sayı ile çarpılır. Geldik arkadaşlar, bu anlattığımız şeyleri biraz somutlaştırmak için ne yapalım? Örnek sorular verelim. Örnek dedik. Örneğimizde 2N2, 5O2, 2NO5 tepkimesi verilmiş. Yukarıda verilen tepkimede 6 mol N2O5 gazı oluşabilmesi için harcanan N2 ve O2 gazları kaçar mol olmalı? Arkadaşlarım tepkimemi yazayım. 2N2, 5O2, 2N2O5. Arkadaşlar girenler harcanandı. N2'nin önündeki sayı kaç? 2. 2 mol N2 harcanırken O2'nin önündeki sayı kaç? 5. 5 mol da O2 harcanır. Buna karşın N2O5'in önündeki sayı kaç? 2. Ürünlerde olduğu için ne olur? 2 mol oluşur. Ama soru kökünde bize diyor ki N2O5 2 mol değil 6 mol oluşsun. Biz ne demiştik? Bu verilen katsayılar, bu verilen mol sayılarından herhangi biri bir katsayıyla çarpılırsa ki N2O5'in katsayısını 3 ile çarpmamız lazım ki 6 mol oluşsun. O zaman tepkimedeki diğer maddeleri de aynı katsayıyla çarparız. O zaman O2'den kaç mol harcanır? 15 mol O2. Peki kaç mol N2 harcanır? 6 mol de N2 ne olur? Harcanır. O zaman harcanan N2 ve O2'nin mol sayılarını bu şekilde buluruz. Sevgili canlar, gelelim başka bir örneğimize. Yukarıda verilen tepkimede 7.5 mol oksijen gazı harcandığında kaç mol su oluşur? Arkadaşlarım tepkimemi yazıyorum. C3H8 fiziksel halleri hiç yazmıyorum. 5O2 3CO2 artı 4H2O. Arkadaşlar tepkime okunun sol tarafı girenlerdi. Yani harcananlar. Sağ tarafı ise ürünlerdi. Yani oluşanlar.
Tepkimede maddenin önündeki katsayı neyi verirdi molü? O zaman 1 mol C3H8 harcanırken 5 mol O2 harcanır. Buna karşın 3 mol CO2 ve 4 mol de H2O oluşur. Ama bize diyor ki 7.5 mol O2 harcansın. O2'nin 7.5 mol olabilmesi için bizim 5'i kaçla çarpmamız lazım? 1,5'la. O zaman bu 1,5'la bütün maddelerin katsayısını çarparsak 1.5 mol C3H8 harcanırken 1,5'la çarptığım zaman arkadaşlarım 4.5 mol CO2 oluşur ve 1,5'la çarptığım zaman 6 mol H2 oluşur. H2O'nun miktarını sorduğu için kaç olacaktır? 6 mol H2O oluşur olacaktır. Arkadaşlar gelelim başka bir sorumuza. N2 ve H2 NH3 oluşum tepkimesi verilmiş. Bu tepkimede 4 mol N2 gazı harcandığında kaç mol NH3 oluşur diyoruz. Arkadaşlar tepkimeyi fiziksel hallerini yazmadan yazıyorum. N2, 3H2, 2NH3. Katsayılar mol sayısıydı. 1 mol N2 harcanırken 3 mol H2 harcanır. Buna karşın 2 mol de NH3 gazı oluşur. Bizden 4 mol N2'nin oluşması isteniyor. 4 mol oluşabilmesi için başta aldığımız katsayısını kaçla çarpmam lazım? 4 ile. O zaman hepsinin katsayısını 4 ile çarparız. 12 mol H2 4 ile çarptığım zaman da 8 mol NH3 gazı oluşur. Bizden oluşan NH3'ün molünü istiyor. 8 mol NH3 oluşur. Arkadaşlarım abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler, hoşça kalın.